Merhaba arkadaşlar. Bugün uçak yolculuklarında yolcuların sıkça yaptığı hataları ve bu hatalardan nasıl kaçınabileceğinizi anlatacağım. Eğer uçuşlarınızın daha rahat ve sorunsuz geçmesini istiyorsanız bu videoyu kaçırmayın. Birçok yolcunun yaptığı ilk hata, bagaj kurallarını tam olarak bilmemek. El bagajının boyutları veya ağırlığı konusunda emin olmadan havalimanına gitmek, ek ücret ödemenize veya bagajınızı kapıda bırakmanıza neden olabilir. Havalimanına gitmeden önce havayolunun bagaj politikalarını mutlaka kontrol edin. Uçuş saatine çok yakın bir zamanda havalimanına gitmek, stresli bir deneyim yaşamanıza neden olabilir. Havalimanında güvenlik kontrolü, bagaj teslimi ve pasaport kontrolleri zaman alabilir. Uçuş saatinizden en az iki üç saat önce havalimanında olmaya özen gösterin. Uçak yolculuklarında hijyen çok önemlidir. Birçok yolcu uçakta ellerini yıkamayı veya dezenfekte etmeyi ihmal eder. Uçakta yüzeylerin sıkça temizlenmediğini göz önünde bulundurarak yanınızda el dezenfektanı ve ıslak mendil bulundurmayı unutmayın. Uçak koltuğu seçerken dikkatli olmak, yolculuğunuzun konforunu etkileyebilir. Uçak sesi, tuvaletlere yakınlık, pencere ya da koridor tercihi gibi faktörleri göz önünde bulundurarak koltuğunuzu seçin.
I'm tired. How are you? Which one do I go in? That one? Okay.
Özellikle uzun uçuşlarda daha rahat bir yolculuk için bu çok önemli. El bagajınızda taşınabilecek sıvı miktarı sınırlıdır. Birçok yolcu bu kuralı unutarak havalimanında gereksiz yere sıvı ürünlerini bırakmak zorunda kalır. Her bir sıvı kabının yüz mililitreyi geçmediğinden emin olun ve bu ürünleri şeffaf bir poşet içinde taşıyın. Evet arkadaşlar, uçak yolculuklarında yapılan yaygın hatalar ve bu hatalardan kaçınma yolları bu şekilde. Eğer bu video size faydalı olduysa beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarda siz de kendi deneyimlerinizi paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.